Yaptıkları işin ağzına sıçayım ha.
Toplaya toplaya geliyor işte insan. Buna ses versen biraz daha. Ses kontrol deneme bir iki, ses kontrol deneme bir iki. Neyse bence onlar da
Hayırlı olsun adamlara.
Şu en üstte dolaşan var mı? Çift.
İki dakika sonra Hümeyra oldu.
Anons çekiyor.
Olay
Tam da olayın yaşandığı yerde.
Bu hangisi abla?
Baki Güneş benim eşim.
Baki. O sizinki.
Zalimlik onca olamaz. Eğer ki Erdoğan çıkartmasa ben çıkarttım, ben çıkarım.
Bu konuşuyor.
Yani bu apaçık ortada. Bu olay nasıl örtbas edilebilir? Gübrenin üstüne oturmuştu. Yani bunlar artık can havliyle bunları ateşe tuttukları sırada kendilerini nasıl attılar bilmiyorum. Ama traktörden bayağı bir uzak mesafeye yaralı gitmişler. Şöyle gitmişler, bizi şöyle çağırmışlar, bizi öldürmeye davet etmişler.
Şöyle şöyle arabayla.
Yalan. Şununla gitmişler.
Bir tane de gel direksiyon için.
Yani bak biri de orada. Çekin, görünüyor camda.
Askeri oraya koymuş asker.
Çekin. Şununla gitmişler. Şununla savaşa gitmişler, tamam mı?
Onu da çıkart ya, kapıyı açın.
Bununla savaş olur mu? Yani siz söyleyin. Bununla savaş olur mu?
Kapıyı açın. Çubuğu çıkart çubuğu.
Bununla savaş oluyorsa yani ben artık hiçbir şey demiyorum. Şununla gittik, gittiler. Niye madem ki hani savaşa çağırdılar? Niye sadece onlardan bir kişi, bizden dört kişi? Al.
Kaldır çubuğu.
Al, bizim silahımız bu işte. Bizim silahımız bu. Diğeri de şurada. Al, gelsin parmak izi alınsın. Gelsin ne oluyorsa olsun. Bizim silahımız bu. Bizim onlara sıktığımız silah bu. Bunun için, bunun için bizi cezalandıracaklar neredeyse.